Show TV'de yeni başlayan Deha dizisi ilk bölümden itibaren izleyicileri ekran başına kilitlemeyi sürdürüyor. Ancak dizinin son bölümünde bir detay sosyal medya kullanıcıların dikkatini çekti. Kara Para Baron'un evinin kapısında besmele olması izleyiciler tarafından fark edildi. Bu durum sosyal medya kullanıcıları arasında dizinin muhafazakarlara karşı bir algı operasyonu olduğu yönünde tartışmalara yol açtı. Show TV'de Aras Bulut İynemli, Taner Ölmez, Ahsen Eroğlu, Melis Sezen gibi isimlerin başrollerini paylaştığı Deha dizisi sezonun en iddialı yapımlarından biri olarak izleyici karşısına çıkıyor. Deha dizisi bir baba ve oğlunun yıllar sonra yüzleşmesi ve intikam hikayesini konu alıyor. Dizide bazı mafyatik olaylar da ele alınırken özellikle uyuşturucu satıcılığı ve kara para aklama detayları dikkat çekiyor. Şu ana kadar 3 bölümüyle ekran başına gelen Deha dizisinin son bölümünde dikkat çeken bir detay sosyal medyanın gündemine oturdu. Dizide uyuşturucu satıcısı ve kara para baronun evinin girişine besmele yazıldığı görüldü. Sosyal medya kullanıcıları uyuşturucu satıcısının İslami bir karakterle ilişkilendirilmesine tepki gösterdi. Bazı kullanıcılar RTÜK'e yaptırım uygulama çağrısında bulundu. Yeni Akit gazetesi ilgili haberi İslam'a çirkin saldırı başlığıyla verirken Yeni Şafak'ta dindar insanları sahtekarlıkla, bağnazlıkla hedef alan Kızıl Goncalar, Kızılcık Şerbeti dizilerinin ardından şimdi de Deha isimli bir dizi bu algıya dahil oldu ifadelerini kullandı.